Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bize yeni bir videoya daha merhaba. Bize Egg Wars oynuyoruz arkadaşlar. Egg Wars'ın ilk bölümüyle de karşınızdayım. İnşallah güzel bir oyun oynarız. İnşallah kazanırız. Oh, thank you very much. Bu adam herhalde direkt şunlara yol yapacak. Adam iyiye benziyor. Biz zaten iki kişi. İki kişiliklere girdim niyeyse. Bende niye bu skin var lan? Allah Allah. Ben arkadaşlar ben bu premium'u şu an arkadaşımdan aldım. Adı Ali zaten, isminden de görüyorsunuz. Benim premiumumu arkadaşlar çaldı değil de yani Minecraft City'den aldım. Çaldılar yani, çalmışlar. Ben Minecraft City'ye artık güvenmiyorum. Sonra bak bak. Göte bak göte. Sen hayırdır koçum? Bizim egg nerede ya? Aha. Ben bir shift basayım da mallar görmesin. Abi 3 kişi geliyorlar. Gelmiyorlarmış, tam. Ben bakayım kayıt. Tamam, sesim güzel çıkıyor. Manicam'le çekiyorum arkadaşlar bu arada. Onu da buradan belirteyim. Sesim nasıl çıkıyor ki ya? Ses iyi çıkıyor, tamam. Şuradaki adamın dibisin sen, biliyor musun? Ben şuradan bir yemek alayım ya. O kastı, şey çalıştırınca kasıyor ya. Bu arada şey kullandığım texture pack'i göstereyim. Ninja Pack kullanıyorum. Bunları çok kullanmıyorum yani. Reklam yapmış gibi olmasın da. Ben niye Archer'a tıkladım? O değil de ben. Bu Egg Wars'ı arkadaşlar ben uzun süredir oynuyorum ve çok hoşuma gitti. Dur. Ben şuradan bir kazma yapayım da. Bak şu adam şu an beni köylüden alışveriş yapıyor sanıyor. Ki köylüden alışveriş yapıyorum. Şurada blok alıp o adam tamamlayacağım yolu. Birazcık da burnum tıkalı. Hasta da değilim ama burnum tıkandı niyeyse. Hemen şuradan bir şöyle yol yapalım. Şurayı kır. <gasps> Oh no. Shift bas, shift bas, shift bas. Headshot. Abi! O adama güvenemiyorum gençler. Çok kötü vurdu. Güvenemiyorum o adama. Şu adama close the F F yazdım. Egg please.
I did. Ben ölüyorum mu diyor. Ne diyor bu, anlamadım ki. Abi! Lanet olsun. İnşallah keser o adam onu. Adamsın sen. <gasps> Lan! Allah belanı versin çocuk. Dal şuna, dal dal dal. Elinle dal. Bir şey olmaz, dal. Neyse gençler, ben videoyu burada durdurayım. Gelince devam edeceğiz. Şuradan bir devam ediyoruz arkadaşlar. Geldim. Healer kitimi seçeyim ben. Duvar map'indeyiz arkadaşlar bu sefer. Hacı niye dondu ya? 17 FPS alıyorum ama kastı. Oh. Dur abi, ben şu altınları toplayayım. Iron kılıç yapacağım. Iron kılıç yapacağım arkadaşlar işte altınlarla. Allah, mikrofon düştü lan. Tamam, böyle güzel. Değil. Böyle. Bir dakika, şuradan mikrofon basını ayarlayayım ben bir ya. <clears throat> Nasıl? Tamam bak. Böyle güzel abi. Tamam, böyle güzel. 3 FPS alıyorum. Abi 3 FPS ne? 13.
Şu rengi çok seviyorum ya. Şu turkuaz mavisi olan renk var ya. 15, hadi bir tane daha. Hadi bir tane daha koçum. Heh tamam, 16. Adamlar Gomo yazmış lan. Hiç takmıyoruz yemin ediyorum. 33 taneyle şuradan bir zırh çekelim. 2, 3, 4, 5. 2 al, sonra şuradan 10, 20 tane şey al, şuradan bir tane kazma al. 2 ve tamam acı o değil de bizim Egi kim kapatacak? Yani yemin ediyorum. Oh. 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 Sakin. Hadi ben böyle mi oynayacağım? Aa bak, lagdan ölürsem yemin ediyorum ağlarım. Hadi sen git kes sonra, ben de şu sırada şurada Skype açık, Skype'ı kapatayım. Belki ondan kasıyor olabilir. Çık. Lan Mr. Tutu gelmiş. Lag Allah belanı versin. Lag Allah belanı versin. Şş. Var ya bildiğin lag yüzünden öleceğim ya. Abi lag! Abi lag oldu, yemin ediyorum lag oldu ya. Lag oldu abi, yemin ediyorum lag oldu ya. Ben yapmadım, lag oldu ya. Neyse. Şuradan bir tane daha altın gelsen de hadi. O değil de ben niye 1.8.1 ile girdim ki ya? 1.8.1 ile giren de kabahat. Gerçi skin de o kadar da kötü değilmiş ha. Yani bir erkek lan ne oldu? Gençler bir dahaki bölümlerde facecam olmasını istiyorsanız yorumlarda belirtin.
Hadi. Ben bir 16 tane olsun. Ay korktum lan. 14. Hadi bak şimdi lag yok. İnşallah olmaz da. Demin bağırdım zaten lag oldu diye. La yumurtayı kapatsın bir mal mısınız siz? Yemin ediyorum salak bunlar var ya. Bak dururken hiçbir şey yok abi. Yanlışlıkla 3 tane pantolon aldım lan. Neyse. Köylü giysin bari. Şuradan şey alalım. Şuradan. Hops hayırdır. Demirlerimi ver. La bak abi çıplak dolaşıyorsun ya. Git şeyleri giy. Üşütürsün bak. Giymiş bile zaten. Gerçi giymedi de. Abi. Pink geliyor abi. Abi pink geliyor abi. Gelsene. Gel. Püf, salak. Mal gelme diyoruz. Gel. Gel. Hele bir blok koy. Hadi hele bir blok koy. Allah. Gelsene lan. At boku. Vuramıyoruz da göte. Hadi sen koy ben kırarım. Yemin ediyorum sen koy ben kırarım. He gidiyorum sandım değil mi çakal? Gelsene lan. Erkek sen gelsene. Hop hop adam bir şey içti. <laughs> Mal lan bu. Sen de mi malsın? Ne oldu acaba, adam öldü mü? Bence de öldü o. Ben şuradan adamlar bana daha çok sövmesin, şuradan bir blok koyayım da. Aa yeşil geliyor lan, dur koyma koyma. Kasmaz mısın? <clears throat> Boğazım acıdı abi ya, demin lag diye bağırdım ya. Çekil acı çekil, ben yaparım. La çık. Çıkar mısın? Kardeşim çıkar mısın? Al yap lan, al yap. Al yap. Çok bir bok biliyorsun sanki.
Abi yemin ediyorum önüne gelen zıplama iksiri içiyor, atlıyor ya. Mr. Matu'dan şüphelerim var. Lan ne ara oklaya yaptınız siz? Abi vuramıyorum, gördün mü? Yemin ediyorum lagdan vurulmuyor adamlara ya. Abi laga bak ya. Yürümeyeyim mi ben, ne yapayım, onu mu istiyorsun? Bak sen de bas git şuradan. Gerizekalı. Çık git. Greenlerden bir tane adam kalmış, o da full set galiba. Değil la. Noob. Ama taş kılıcı vardı. <laughs> Bizim de iron var yani, sorun yok. Çık. Abi çıkar mısın? Çıkar mısın? Çıkar mısın? Allah belanı versin. Ha, vermesin. Ninja, yalnız şu ninja şeyi çok güzel gözüküyor lan. Adam diamond kılıç yapmış hacı. Sarılı hack. Sarılı hack abi. Acayip hack. Acayip hack. Bak hack'e bak hack'e. Hack'i görüyor musunuz mu adamdaki? No knockback, no knockback. Allah belanı versin senin, değil mi? Hacklerin buradan Allah belasını versin. Hangi hack kullananların da Allah bin türlü belasını versin. Kısalttı lan. Hack kullananların da buradan Allah belasını versin. İnşallah banlanırlar. Şöyle bir iRec yazayım ben. Global olarak. Banned hacker. Banned hacker. Ne, you are not banner. Banned. Ne yazabilirim? Banned. Hacker. <laughs> Alright, banned hacker. Niyeyse bu server hacker yazmamıza izin vermiyor. Salaklık. Şuradan bir demir kılıçımızı alalım. Aa, adamın dibisin lan. Ops. Kaç tane oldu? 10 tane oldu mu? Tamam. Bak Diamond'ı aç diyor gerizekalı. Hemen Diamond'da oturur. Hemen.
Şuradan da şu kazmayı alalım. Benim fare de dönmüyor ara sıra, gıcık oluyorum. Mousepad'i bir düzelteyim de. Sesim güzel çıkıyor. Tamam. Hatta bir dakika şöyle azıcık daha yaklaştırayım mikrofonu. Tamam. Hemen hızlı. Abi kendime Survival Games'te sanıyorum hızlı bir şekilde ortaya gidelim diyecek. Gerçi burada da orta var. Neyse bu işler başka yere gidecek. 7. Sonra şuradan bir de food alalım. Bir şey düşündüm de. Ops, hayır. Şuradan şöyle yapacağım. Adamlar diamond için kavga... Adam yol mu yapıyor? He, yol yapıyor sandım da. Hacı bizim egg nasıl duruyor çok merak ediyorum ya. Yemin ediyorum bizim egg nasıl duruyor çok merak ediyorum. Şimdi gelip patlatmaları lazım bizim şu egg'i. Hacı bak ben şöyle kapatıyorum. Vallahi kıran kırsın, ben hiçbir şey demiyorum. Bunların salaklığı. Kırın la bizim egg'i. Ne oluyor lan? Bak. Yellow katletmeye başladı. Pink katletmeye başladı hacı. Şunları bir close the egg yazalım ya. Yeter. Oha adam kafasından ok yemiş. Hacı kasma, ne olur kasma ya. Abi adamlar full iron set olmuş ya. Biz daha leather leather takılıyoruz anı. Tövbe tövbe ya. Abi adam full set diamond kılıç. Adam full set diamond kılıç. Ve ben de lag olduğu için ölüyorum. Hayır, serverda lag var baksanıza. Bende lag yok. Ben yazabiliyorum. Serverda lag var. Çık lan. Şuradan bir diamond kılıç yapayım ben kendim. Allah belanı versin. Tövbe tövbe ya. Tövbe tövbe ya. Çık şuradan. Diamond.
Çıkar mısın? Abi çık. Ha, laf anla şöyle. Adamsın. Thanks. Şimdi. Al, al, al. Kırmızılı GG. Yore Kaspen GG diyecek birazdan. Kırmızılı gördüm çünkü bizim adada bir tane. Yok lan. <clears throat> Abi daha isim geçti ama şuradan. Allah Allah. Hayal görüyorum lan ben. Uyandırın beni hayallerimden. Neyse. Bir Diamond Please yazalım şu adama da. Sağ ol. Sağ ol koçum. Ben kendime bir iron set dizeyim şimdi şuradan. Geç iron set dizmeyeceğim. Korktum lan bir an bizime git. Ana bize bir tek biz kalmışız yalnız. Yo, bir tane daha adam var. 4. Ops. Neyse abi ya. 4 5 6. Yanlış şey yaptım ya. Kafalık yapmayacaktım. Bence bu adam şey. 5 diamond. <laughs> Adamla da diamond sömürüyoruz. Thanks. Thanks. Hacı sen hayırdır? Dedim abi bak kırmızılı var dedim bizim adada. Ben dedim bizim adada kırmızılı var dedim. Gene haklıyım anasını. Sen gel şuraya. İyi tamam. Şimdi şuradan birazcık da gapple alalım. Gapple çok lazım bana. Buradan. Birkaç tane de şey... Abi turuncular bize baskın yapacaklar. Abi. Abi laga bak anasını satayım. Böyle lagın ya. Abi lagdan ölüyorum ya, yeter ya. Neyse gençler, bir videonun da sonuna geldik. Videoyu kazanamadık ama olsun, yine de güzel bir videoydu. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın gençler.